Herkese selam arkadaşlar. Bugün dünyanın en büyük otomobil üreticilerinden bir tanesi olan Ford'un ürettiği en hızlı üç arabayı bulmaya çalıştım sizin için. Ford dünyanın en büyüklerinden bir tanesi ve bence dünyanın en klas otomobillerini üreten bir firma. Bunu sadece Super Sport ya da Mustang gibi büyük modellerle değil, Ford her segmentte muhteşem araçlar üretebilen çok klas bir marka benim gözümde. Ford'un bu muhteşemliği en küçük arabasından tutun da en büyük tırlarına kadar hepsinin süper bir performans gösterebilmesi, çok iyi dayanıklılığa sahip olması ve sayamayacağım daha birçok özelliği nedeniyle benim gözümde Ford zaten çok muhteşem, çok güzel bir yere sahip kendisi. Gerek dayanıklılık gerek sağlamlık olsun, bence her şeyi gayet yeterli seviyede karşılayabilen ve fiyat aralığına baktığımız zaman bunu dünyada başarabilen nadir araç segmentlerinden, nadir araç firmalarından bir tanesi kendisi. Ve bugün sizin için Ford'un en hızlı arabalarından başlıca üç modelini buldum ve en hızlı üç arabasını sizin için tek tek listeledim. Hadi gelin listemize başlayalım. Listenin birinci sırasında Ford'un en hızlı modeli olan Ford G T. Ford'un en hızlı arabasıdır. üç nokta beş litrelik bir V altı motora ve altı yüz kırk yedi beygir güç üretebilen bir makineye sahiptir. Saatte üç yüz kırk sekiz kilometre hıza ulaşabilir ve sıfır yüz kilometre hızlanması sadece üç saniyede tamamlar. Ağırlığı ise bir nokta otuz beş tondur. Yani bin üç yüz seksen kilo civarı bir ağırlığı vardır. Ve bu verilerle birlikte ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede on altı virgül sekiz litreye kadar çıkmaktadır. Listemizin ikinci sırasında Shelby G T beş yüz bizi karşılıyor. Mustang serisinin en güçlü ve en hızlı modeli olan Shelby G T beş yüz, beş nokta iki litrelik süper şarjlı bir V sekiz motoru ile yedi yüz altmış beygir güce sahip ve saatte iki yüz doksan kilometre hıza ulaşabiliyor. sıfır yüzü ise ortalama üç nokta beş saniyede tamamlayabiliyor. Ağırlığı ise bir nokta dokuz ton, yani bin dokuz yüz kilo civarında. Ve bu verilerle birlikte Ford Mustang G T beş yüz ortalama yüz kilometrede on altı nokta sekiz litrelik bir yakıt tüketimiyle bizim karşımıza çıkıyor. Listemin üçüncü sırasında ise Ford'un en hızlı üçüncü otomobili Mustang Mach bir. Mach bir beş nokta bir litrelik bir V sekiz motora ve dört yüz seksen beygir güç üretebilen bir makineye sahiptir. Saatte iki yüz, iki yüz altmış yedi kilometre hıza ulaşabilen ve sıfır yüzü sadece dört nokta üç saniyede tamamlayabilen bir araçtır kendisi.
Mustang Mach birin ağırlığı ise bin yedi yüz seksen kilogramdır. Ve yakıt tüketimi buna nazaran on iki virgül üç litrelik bir performans göstermektedir. Bu araçlar Ford'un yüksek performanslı modelleri olup hem hızlanma hem de ağırlık açısından oldukça etkileyicidir. Yakıt tüketimleri, güçleri ve motor performansları odaklı tasarım nedeniyle oldukça yüksektir. Ama bunların tamamen karşılığını verebilen muhteşem araçlardır kendileri. Bugünlük listem bu kadardı. Sizin için her gün üzerine katarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir beğeninizi almayı çok isterim. Hepinize görüşmek dileğiyle. İyi günler.